Hiç gerçekten kötü biri tanıdın mı?
Evet, çok fazla değil ama gerçekten tanıdım.
Nasıl oluyorlar?
Bir kere soğuk oluyorlar. Ben şuna bakıyorum. Hastalıktan kaynaklanan bir durumla şerden kaynaklanan durum arasındaki fark. Kimisinde patetik durumlar oluyor. Yani aileden şiddet gördüğü için şiddete eğilimi oluyor da bir kız çocuğunda baba problemi, erkek çocukta anne problemi olduğu için ilişkinin içinde canavara dönüşebiliyor.
Anne problemi.
Bir yerden sonra onu idrak ettiğin zaman hak veremesen bile anlamaya başlıyorsun. Bir de gerçekten bir başkasının iyi olmasıyla, doğru olmasıyla, parlamasıyla kendini yakan insanlar var. Ben onlardan çok korkuyorum. Bir başkasının iyi olma haliyle kendini yakabiliyorsa içi çok terbiyesiz kalmış oluyor. Onların da ruhunda bence beslenme çeşitleriyle ya da şekilleriyle alakalı bir yerden sonra tıkanıklık oluyor.
Bir kusur var orada.
Kusur oluyor. Yani ben sizin bu kadar iyi ve başarılı bir oyuncu olmanızı imrenip sizin gibi olmak isteyebilirim, sizin gibi konuşmak isteyebilirim. Kısmi ölçüde kıskanabilirim. Bu çok insana ait bir şey. Ama kıskanırken ve imrenirken neye dönüştüğüm çok önemli artık. Bu duygu ve bu durum seni neye dönüştürdü?